Herkese günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Ramazan ayında en çok çorba tüketiyoruz. Onun için bugün kereviz çorbası sizinle paylaşacağım. Kereviz çorbasında neler kullanacağız? Kerevizim var, patates, kuru soğan ve sarımsak ve tereyağı. Bütün malzemeler bu kadar. Şimdi ocağın başına geçelim. Çorbamızın yapılışına. Önce tereyağımızı koyuyoruz. Bütün sebzelerimizi ilave ediyoruz. Bütün sebzelerimizi ilave ettik. Şöyle hafif karıştırarak bu şekil ağzını kapadık. 15 dakika arada bir karıştırarak pişirmesini bekleyeceğiz.
1, 3.
Çorbamız 15 dakika tereyağında harmanlayarak pişirdik. Şimdi sıcak suyumuzu ilave edip tekrar 15 dakika daha pişireceğiz.
En hoe komt het eigenlijk dat ze die...
Evet, çorbamızı mikserde çektik. Mikserde çektikten sonra bir bardak sütümüzü ilave ettik. Sütü ilave ettikten sonra tekrar ocağa koyup bir kaynar gelince altını kapatıyoruz. Yemeğe hazır çorbamız. Bir tatlı kaşığı kadar ayçiçek yağı koydum. Küçük bir sos tenceresine. Ve bir tane acı biberim var. Onu sosu için hazırlayacağım. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz sosu için. Ben acı biber tercih ettim. Sosunu şimdilik hazırlayacağım. Biberlerimi küçük küçük doğrayarak.
Om 8 uur op 4 mei voor de deur bij me inspreken. En dat kan.
Teken daarom ook voor de zorg. Ga naar sp.nl/.
Hannelore, 15 jaar lang Die wil de boeken hebben voor kinderen van 10, 12 uur krijg je van Sidney Dijkers. Het grote publiek kan vanaf vandaag meedenken over hoe de exit-straat de versoepeling van de maatregelen ziet. Het onderzoek moet 7 mei klaar zijn, zodat het kabinet de resultaten kan meedelen in het overleg over een eventuele versoepeling van de corona.
Evet, sosumuzu hazırladık. Siz istediğiniz malzemeyle sos hazırlayabilirsiniz. Ben acı biberle hazırladım. Evet, bugün kereviz çorbasıyla sizinle oldum. Başka güzel bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.